Burada benimle ilgilenecek kimse yok mu?
Efendim merhabalar, ben Leyla Erpek, biz tanışamadık. Ben Hakan Hoca'nın ameliyatınızdaki birinci asistanıyım. Ve bugünden itibaren taburcu olana kadar sizinle ben ilgileneceğim.
Ne? Sen mi? Ya bu hastanede doğru düz bir doktor yok mu? Bula bula bu çocuğu mu buldunuz bana? Saçmalığa bak.
Erol Beyciğim lütfen.
Hadi hepiniz çıkın gidin buradan. Tamam mı? Hakan Hoca'yı getir bana. Çıkın dışarı. Oksijenimi tüketiyorsunuz. Çık.
Erol Beyciğim sakin olun lütfen. Lütfen sakin olun. Sakin olun. Sakin olun.
Çıkın. Ya Hakan Hoca nerede? Onu görmek istiyorum. Çağırın onu bana.
Çağıramam, çağıramam çünkü Hakan Hoca'nın sizin ameliyatınızla ilgili yapması gereken çok fazla şey var. Okumalar, konferanslar, bir sürü şey var. Yani sizin ameliyatınız sorunsuz ve başarılı geçsin diye elinden gelen her şeyi yapıyor. Şimdi size tekrar soruyorum. Sizce gerçekten Hakan Hoca buraya kan almaya gelmeli mi?
Yani tamam ben şimdi illa Hakan Hoca olsun demiyorum ama... Ya bu hastanede kelle felle bir doktor yok mu ya?
Ben sizin ameliyatınızdaki birinci asistanım.
Ha, ne mutlu sana. Ama ben sana güvenmiyorum. İşte o kadar. Yalçın Hoca'nın oğlu var. O gelsin.
Ha ben şimdi anladım. Siz ben kadın olduğum için istemiyorsunuz. Arzu Hanım'a güveniyorsunuz ama.
Arzu Hanım'la ne alakası var ya? O işini çok iyi yapan biri olduğu için benim yanımda.
İşte ben de öyleyim Erol Bey.
Nasıl yani?
Yani şöyle anlatayım ben size. Hakan Hoca beni bu konuda en deneyimli doktor olduğum için atadı. Tıpkı sizin Arzu Hanım'ı seçtiğiniz gibi. Bir de lütfen şöyle düşünün. Sırf siz erkeksiniz diye ben sizi tedavi etmekten rahatsız olsam hoşunuza gider mi?
Madem sen de rahatsızsın bu durumdan, o zaman ısrar etme. Sen git yerine başkası gelsin.
Hayır, bu imkansız. Çünkü ben bir doktorum ve bir kadın doktor olarak erkek meslektaşlarımdan hiçbir eksiğim olduğunu düşünmüyorum. O yüzden lütfen şimdi bu saçma sapan ön yargılarımızı bir kenara koyalım. Ve tedaviyle ilgili herhangi bir sorunuz varsa ben size yardımcı olayım. Ha bir de eğer isterseniz rahatlamak için dünyada kalan son doktorun bir kadın olduğunu düşünebilirsiniz. Öksürüğünüz ne zaman başladı?
Bak, insanlar yaşlanınca öksürürler. Ne zaman öksürmeye başladığımı bilmene hiç gerek yok.
Anladım. Sevil, lütfen ateşine bakalım. Bir de kan örneği alalım, tamam?
Tamam Leyla Hocam.
O zaman ben şimdilik gidiyorum. Tekrar görüşmek üzere.
Ya ne laf anlamaz bir kadın bu ya.